Bombastik, fantastik, romantik, ok yok ya.
Romantik. <laughs> Tamam tamam hadi. O, bu ne abi? Bence sığınak mı bu? Bu idam tahtası. Aynen on Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde. Arkadaşlar yedi euroymuş. Beni kaybettiler. Şu an özür diliyorum. Camiye giremedik. Müzeye giremiyoruz. Bombastik, romantik, fantastik kanalımıza hoş geldiniz.
Arnavutluk Tiran'dayız. Bakalım ne göreceğiz?
Evet arkadaşlar, bugün bakalım neler göreceğiz. Hadi geçiyoruz. Caminin içine giremedik. Saat dörtte kapanıyordu. O yüzden caminin içerisini ziyaret edemedik. Nasip de yokmuş. Ee, Osmanlı döneminden kalma bir cami. Yapacak bir şey yok. Evet arkadaşlar, burada bu kart diyor. Yani Bursa Belediyesi'nin şu an içeri gireceğiz. Bakalım neler var içeride. İçerisi güzel değil mi? Ha. Arkadaşlar yedi euroymuş. Beni kaybettiler. Şu an yüksek bir meblağ. Aynen, kesinlikle. Biz mükemmeldi.
yedi euro vermem ben buraya.
<laughs> Herkes aynı şey. Evet, biz kapıdan geri dönüyoruz arkadaşlar.
beş euro falan, iki euro yapsa belki, değil mi?
iki euro belki.
iki euro yapsalar. İyi günler size, iyi eğlenceler. Evet. Burası ne?
Bankerin üst, üst, üst kısmı işte.
Hmm.
Bankerin üst kısmı. Ee, ilk olaraq hər kəsi salamlayıram.
Herkese selamlıyorum.
Kim indən deyim, əgər follow eləmirsə, zəhmət olmasa barmaqları ilə onu tık tık eləsin <laughs> Azərbaycan dilində deyinizdə.
Ya.
Amma həqiqətən xoş oldu. Qarşıma çıxdılar. İnanırsınız mənə mənim çox çox gözəl, yəni günlər bağışladılar.
Adamsın.
Normalda getməli idim. Bax dünən axşam getməli idim. Sırf bax bu insanlara
<laughs> Ya adam ya. Diyor ki normalde ben diyor gidecektim. Bir gün kalacaktım. Arkadaşlarla tanıştım, abilerle tanıştım. O yüzden şu an onlarla birlikte yani tatilimi uzat. Şansımız şükür yani. Vallahi bize dua eden çok bence. Annem ediyordur, Murat'ın annesi ediyordur dua diye düşünüyorum. Yani annelerin duasından dolayı bence. Buradan annemi de öpeyim. Canım anam benim ya. Vallahi özledim ha. Kız, kız özledim seni ha. Görmüyor musun resmen piramidin tepesine çıktık. Arkadaşlar.
bizə bir şey olmaz. Cavan uşaqlarıq maşallah.
<laughs> Hani derler ya çıkımdan soruyorum diye.
Onlar qüllələr istifadə edirlər ki, düşməni uzaqdan görməyə, müşahidə ə, məntəqələri olsun. Amma sonradan müharibə və hər şey bitdikdən sonra heç bir təhdid olmadığı üçün artıq buranı turistlər üçün
Burası eskiden savaşla ilgili bir yermiş. Sonra bakmışlar bir getiri elde etmiyorlarmış. Böyle reklefe etmişler. Turistler için böyle uğrak noktası olsun diye. Hani turistler gelsin, fotoğraf çeksin, treni görsün gibi bir şeyler yapıyorlarmış.
Kuş paketi.
Devam ediyor. Aynen. Kuş bakışı tren. Bu ne abi? Bence sığınak mı bu?
Buna girecek kadar çok.
Mevzi mi bu acaba? Mevzi mevzi. Bence mevzi abicim.
Arkadan çeksen daha anlaşılacak.
Havzinela. Havzi... Ha?
Arkasından seç daha anlaşılacak.
Nasıl yani? Aa, bu idam tahtası. Aynen on Ağustos bin dokuz yüz seksen sekizde on beş şey, otuz beş yaşındayken idam edilen şair mi bu? Vay be. Bu idam tahtasını buraya sembol olarak dikmişler. Vay be. Aha burada. Evet arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Böyle Amazon ormanlarında devam ediyoruz, böyle bir yer. Ağaçlı.
Tam
Your name?
Murataj.
Tural, Murat,
Muratay.
Murataj.
Ahmet.
Murat, hə.
Muratay mı?
Murataj.
Murat.
Murat Ay.
Muratay'mış.
İsmi Murat Ay. <laughs>
Murataj?
E, Muratay.
Oh, Murataj.
Yok, Murat Ay değil, Murat.
Murat, e kuptoj. Peksi.
Ha, evet.
Peksi. Peksi.
Artist?
Teacher.
Ah, teacher.
Ha, teacher.
Mësues A B
Ha.
Teacher.
C-ja.
Hmm, perfect.
Okay. Perfect.
Bebat.
Hmm.
Hı hı.
Artista, regjizor, piktor, skenarist, historian, gjuhë, letërsi,
Tarih, tarihçi, rejisör,
Oo, dört farklı fakülte.
Etreka dört fakülte.
Oo.
Wow.
agronom,
agronom,
Agronom, bahçe.
agronom,
E.
bahçeci,
baçe, historian,
Tarih.
tarihçi,
Tarih.
gjuhë letërsi,
Coğrafyası.
Cuhletesi.
letërsi shqipe, studi, piktor,
Konuşma, konuşma.
Bir de
ressam,
Ha, resim, ressam.
resim, ressam.
tjetri,
Tiyatro.
tiyatro,
Tiyatro.
I'm theater actor. Oh.
regjizor,
Evet, iki tiyatro
Hmm.
rejisör, rejisör, sinemato, sinograf.
aktör.
piktor.
Thank you. Bye.
Aynen.
Thank you.
Evet.
Faleminderit.
Elemindaret. Bunu çok istiyorum.
Sokakta kurtarıyor, kurtarıyoruz ama bu çok güzel, bu çok güzel. Bir de büyümeyecek diyorsunuz zaten, bu kadar oluyor. Tamam böyle. Benim de beyaz kedim var. Bu şimdi ondan küçük.
Yemedi.
Ne istediğini doğru bir şekilde sormak.
Bye.
Yapay zekanın
Bye bye happy. Arnavutluğun merkezine iki kilometre yürüme mesafesiyle biz yürüyerek geldik.
Gezerken böyle bir mezarlıkla karşılaştık. Mezarlık bin dokuz yüz otuz dokuz yılıyla bin dokuz yüz kırk beş yılları arasında ölen askerlerin e, mezarlıklarını böyle bir araya toplamışlar. Tabii ki de böyle küçük küçük, yani ne kadar sembolik mi tam o kadarını bilmiyorum ama şöyle göstereyim. Şöyle yakından alalım. Şöyle ne kadar yaklaştırabiliriz. Mesela şöyle havacı var. Bu e, Kara Birliği gibi sanırım bölüklerinin sembolleri bunlar. Komutanlarıyla birlikte şöyle hemen geri modunu alalım.
Eyvallah kardeş, eyvallah.
Bu şekilde <laughs> bu şekilde e, ve aleykümselam. Hemen şöyle gösterelim. Merhaba diyelim.
Merhaba Türkler.
Merhaba.
Nasılsınız?
<laughs> Evet, isim?
Çok güzel. Ben Enzo.
Henzo.
Enzo.
Enzo. Nerelisin bu?
Bu Kanada. Kanada geldi Toro, uh, ten days.
Sen Kanadalı mısın? Şimdi.
For ten days.
Ha, on gün on gün sonra İstanbul'a gidiyormuş. Ne yapıyorsun? Uh, backpacker.
I travel, yes.
Yes, travel. Uh, what what's what's country?
And I visit family here.
No, no.
So I go here, I go to Bosnia, I go to Albania, I go to Macedonia, I go to nearby countries, Croatia, and I visit all around.
Dört. Uh, uh, twenty country.
I visit about five countries in the Balkans, Balkan region.
Tens. Five. Uh, Balkans, yes, Balkans next time Turkey.
Turkey, I need to go soon, brother. Very soon.
Ha, okay.
Antalya gidiyorum.
Oha, Antalya bekleyin, Kanadalı arkadaş geliyor.
Antalya, Antalya, İzmir, ee, İstanbul.
İzmir, İstanbul.
Çok seviyorum İstanbul.
İsta- İstanbul çok güzeldir.
Çok seviyorum.
Aynen öyle.
Yeah, çok güzel.
Aynen.
Hadi kardeş, eyvallah.
Görüşürüz. Ne iş yapıyorsun sen? What is job?
My job, I work with uh, basically cars.
Ha, arabayla.
Yes, araba.
Araba, aynen aynen. Teşekkür ederim.
Ty me nxon, Syri janë ty dhe tonë, je njëna milion. Nuk ka qa qele ty me nxon, qa shtu tjetë menojnë. Unë kon sekret, nuk ka qa qele ty me nxon.
Sevgiler, saygılar. Videoyu izlediğiniz için çok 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 teşekkür ederim. Lütfen kanalı takip edip beğenmeyi unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. İyi akşamlar. Bye. Tamam hadi. Onu ben...
Bekle ya, çünkü çalışalım.
Tamam.
Çünkü ben yapamam.
Tamam. Bak şöyle ben söyleyeyim, sen söyle o zaman.
Ee, bekle. Bombastik, romantik, fantastik kanalımıza hoş geldiniz.
Romantik, fantastik. Hoş geldiniz.
Biz bugün Arna Hı.
Şöyle yapalım mı? Biz bugün Arnavut, e, Arnavut aynen yo yo Albania Tiran'dayız.
Tiran'da.
Biz bugün
Niye Albanya diyor diyelim ki? Onlar Arnavut diye.
tamam tamam o zaman Arnavutluk Tiran'dayız. Biz Arnavutluk Tiran'dayız.
Biz Arnavutluk Tiran'dayız.
Tiran'dayız.
Tamam.
Bakalım neler göreceğiz.
Bakalım neler göreceğiz.
Yo yo onu Yok, ben bombastik romantik ben al, söyleyeyim diyorum.
Aa, Tamam.
Sen de e, Arnavutluk
Ee,
Bugün Tiran'dayız.
Tiran'dayız.
Bakalım neler göreceğiz.
Bakalım neler göreceğiz.
bir, iki, üç. Bombastik, romantik, fantastik kanalımıza hoş geldiniz.
Arnavutluk Tiran'dayız. Bakalım ne göreceğiz.
Evet arkadaşlar, bugün e, hadi geçiyoruz.